Kripto Zirve kanalından herkese merhabalar. Daha fazla kripto paralar ile ilgili videolar için takipte kalın. Baby Dogecoin, babydoge, CoinMarketCap tarafından iki bin yirmi ikide en iyi on Binance Smart Chain, B S C, projesi olarak listelenerek başka bir dönüm noktasına ulaştı. Meme Coin projesi bunu nasıl başarıyor, gelin sosyal verilere göz atalım. İşte en popüler B S C altcoin'leri. İlk on listesi, B S C'de halihazırda konuşlandırılmış binlerce proje ve token gözden geçirildikten sonra hazırlanır. C M C tarafından yakın zamanda yayınlanan listede ayrıca aşağıdaki kripto para birimleri yer alıyor. Binance Coin, B N B. PancakeSwap, Cake. Chainlink, L I N K. Binance, X V S. Swipe, S X P. Tranches, C H E S S. CryptoBlades, S K I L L. M O B O X, M B O X. B S C P A D, B S C P A D. Binance hack kalkanını duyuru. Köpek temalı kripto para birimi Babydoge'un listeye girmesi şaşırtıcı görünüyor. Yazının devamında, C M C'yi Babydoge'u iki bin yirmi iki için en iyi on Binance Smart Chain projesi listesine dahil etmeye zorlamış olabilecek birkaç nedene bakalım. Twitter trendleri. iki bin yirmi ikinin başlangıcından bu yana, babydoge büyük bir popülerlik kazanıyor ve özellikle meme coin topluluğu token ile etkileşime girmekten mutlu. babydoge, Twitter'da da trend çizgisini sürdürüyor. Sonuç olarak Babydoge'un resmi Twitter hesabının takipçi sayısı da hız kazanıyor. Babydoge'un takipçi sayısı sadece yirmi dört saat içinde dokuz yüz yedi nokta üç binden dokuz yüz on dört nokta iki bine yükseldi. Ek olarak, B S C S Can verileri, Babydoge'un yakın zamanda bir virgül üç milyonluk şaşırtıcı bir dönüm noktasına ulaştığını ortaya koyuyor. Kesin olmak gerekirse, şu anda bir virgül üç yüz altmış sekiz iki yüz otuz üç hesap Babydoge'u elinde tutuyor. Hiperdeflasyonist meme coin etkisi. Hiperdeflasyonist bir meme coin olan babydoge, zaman zaman büyük token yakımları da gerçekleştiriyor. Salı günü, Babydoge'un resmi Twitter hesabı, CoinGecko tarafından sağlanan verilere göre, yirmi milyon dolar değerinde dört nokta sekiz katrilyon tokenin yakıldığını ve dolaşımdaki toplam arzın yüz altmış dört katrilyondan yüz elli dokuz bin iki yüz yetmiş sekiz katrilyon tokene düştüğünü açıkladı. Daha önce iki Ocak'ta Baby Dogecoin, yakılan cüzdana on bir virgül elli milyon dolar olduğu tahmin edilen beş katrilyon Baby Dogecoin'in işlemini onaylamıştı. Yukarıdaki verilerden, Baby Dogecoin'in Binance Smart Chain'deki en popüler meme coin ve B S C'de en yaygın olarak dağıtılan kripto olduğu sonucuna varılabilir. Bu videoda yer alanlar yatırım tavsiyesi değildir.